Hoş geldin.
Beni mi bekliyordun?
Hı hı. Birazdan Ömer beni almaya gelecek. Gideceğiz. Gitmeden önce seninle konuşmak istedim.
Seni dinliyorum.
Yarına çıkar mıyım bilmiyorum. Bir saat sonra bana ne olur onu da bilmiyorum. Hayat bu yüzden değerli değil mi? Kime ne olacağını bilemeyiz ki. O yüzden zaten yaşadığımız her an değerli.
Beni reddediyorsun.
Ben seni reddetmiyorum. Sen beni reddediyorsun. Benden olmadığım biri olmamı istiyorsun. Burada kalsak da hiçbir şey değişmeyecek. Başka bir yere gitsek de bir şey değişmeyecek. İstersek burada olalım. İstersek başka bir yerde olalım. İstersek bir sahil kasabasında olalım. Hiçbir şey değişmeyecek. Hiçbirimizin bir garantisi yok. Hiçbirimiz ne kadar yaşayacağımızı bilemeyiz ki. Ama benim bu hayatta sana verebileceğim bir garanti var. Sana olan sevgim. Ve sana olan sevgim asla bitmeyecek. Sana olan sevgim asla bitmeyecek. Seni sevmekten vazgeçmeyeceğim.
Olmaz. Ben bunu yapamam. Her gün aynı endişeyle yaşayamam.
Melike.
Kardeşim, hazırsan çıkalım.
Davetiye. Davetiye lütfen.
Siz yanlış yerdesiniz beyefendi. Yalnızca davetliler.
Dur, dur. Ne yapıyorsun? Benim kim olduğumu biliyor musun?
Kim olduğunuzu artık biliyoruz. Geçebilirsiniz Bay Tatavlalı.
Size kapıya kadar eşlik edeceğim. Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz Bay Tatavlalı.
Vay. Nihayet tanıştık.
Yo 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 yo. Henüz tanışmadık. Karşılaştık diyelim. Adını bilmediğiniz birini tanıyor olamazsınız. Öyle değil mi?
Adınızı bahşederseniz tanışırız o halde. Hepiniz benim adımı bildiğinize göre.
Adınızın Tatavlalı olmadığını biliyoruz. Bu kadarı yeterli herkes için. Hitap edebilmek istiyorsanız karşınızdaki beyefendi Bay Basilius. Bir zamanlar İstanbul'un hakimi olan Bizans Kodeksine göre dünyadaki en yüksek mevkidir. Sağ tarafındaki beyefendi Bay Vikont. Bay Marki, Ekselans ve ben Şansölye. Diğerleriyle şahsi bir münasebetiniz olmayacak. Gerek duyulduğu takdirde bizzat tanışırsınız zaten.
Lordlar kamerasındayım demek. Olsun, problem yok. Dipteyim ama kısa sürede meziyetlerimle yükselebileceğimi bilerek avunurum bir süre. Bakın Bay Basilius. Benden ne istiyorsanız yaptım, yapmaya da devam edeceğim. Ama süreç bundan önceki gibi ağır işleyecekse ben yokum. Bu tür ritüellerden, maskelerden, yüzüklerden, hele ki rızam olmadan bedenimin fişlenmesinden hiç hoşlanmam. Yine de buradayım. Katlanıyorum diyelim. Ama buna değsin isterim. Ha şöyle anlaşılmasın, sizden bir şey talep edecek değilim. Sadece tek şey istiyorum.
Nedir o?
Cezayir Türk'ü ne zaman öldüreceğim?
<laughs> Beyler Divanı'nın bütün temsilcileri değişti. Ha, keyfi değil. Zaruri bir durum bu. Çünkü öncekilerin hepsi öldü. <laughs> İkisi dışında. Biri Özbek, biri Cezayir. Özbek. Vakti gelince ölecek.
Peki Cezayir?
Onun ölümü değil, hayatı mühim bizim için. Ah Bay Tatavlalı, Cezayir Türk'ten intikam almak istiyorsunuz. <laughs> Ama ne gariptir ki onu öldürüp elimizden kurtarmayı planlıyorsunuz. Bakın bizim yöntemlerimiz sizinkinden biraz farklı. Biz düşmanlarımızın canını acıtmak istiyoruz. Ama bize düşman olacaklara da büyük dersler vermek niyetindeyiz. Ölüm kolay ama metot yeni Cezayirler için yeterince caydırıcı olmalı. Mesela Cezayir Türk en çok neden korkar, neye çok kızar, neye öfkelenir? Bunları biliyor musunuz? Düşmanınızı yeterince iyi tanıyor musunuz?
Vatanını satmaktan.
Bravo, bravo, bravo. İşte bu Bay Tatavlalı. İlk defa düşmanın kalbini hedeflediniz. Evet, biz Cezayir Türk'ü öldürmeyeceğiz. Vatan haini yapacağız. Ölmek için dua ettireceğiz. İşlediğimiz bütün suçların faili Cezayir Türk olacak. Cehennemi yaşayacak. Ölmek isteyecek ama ölemeyecek. İntikam dediğiniz şey de tam olarak bu değil mi?
Sağa dön.
Hayırdır?
Seni kontentalcilerle tanıştıracağım.
Öyle sanıyorum ki toplantımızdan zevk aldınız Bay Tatavlalı.
Ara verdikten sonra toparlayan filmler gibi. Kötü başladı ama iyi bitti.
<laughs> Bu film benzetmesi iyi oldu. Biz de size aramıza katıldığınız için küçük bir armağan sunmak istiyorduk. Cezayir Türk cehennemi yaşamadan önce kısa bir fragman.
Meraktayım.
Oturduğunuz koltuğun altında zaman ayarlı bir bomba var. Bay Tatavlalı. Eğer eğilip bakarsanız onu göreceksiniz.
Ne demek oluyor bu?
Korkmanıza gerek yok Bay Tatavlalı. Toplantı bitti. Artık gidebilirsiniz. O küçük hediyeyi gerçek sahipleri açacak. Merak etmeyin. <laughs>
Ulan Tatavlalı. Yanmam dedin, daha girişte yakıp mühürlediler seni. Onu da geçtim. Ulan bu yaşta beni şu kapıda bekçi ettin ya. Hiç gülme, hiç gülme. Bundan böyle planlarına dahil etmeyeceksin beni. Anladın mı? Ben yokum.
Bundan sonrası düğün dernek cancağızım. Birazdan havai fişekler patlayacak. Hadi yürü yürü. Ben ateşi harlayacağım dediysem harlarım. Şenlik başlayacak birazdan. Hadi yürü yürü.
Tamam.
Afiyet olsun.
Sağ ol Sevim.
Heh. Anne bak Zühre ilaçlarını getirdi. İç hadi ne olur.
Canan, Allah aşkına midem çok kötü kızım. Yani bu ilaçlar mı yapıyor, ne yapıyor? İnan ki iyi değil.
Anne bak yoruldun. Odanı çıkaralım mı seni? Biraz dinlenirsin. Uzanırsın. Tansiyonuna falan bakarız ha?
Aha. Çıkalım.
Hadi gel.
Gel baba. Çıkalım.
Ne oldu?
Anne, iyi misin?
Bacaklar.
Ne oldu?
Anne iyi misin?
Anne! Hastaneye gidiyoruz. Ben hemen Yavuz abiye söyleyeyim arabayı hazırlasın.
Yok tamam, kalkarken bacakları tutmadı olabilir. Su içelim hemen.
Gittim arabaya.
Hazır mı araba?
Ne oluyor lan?
Tuzağa düştük.
Abi.
Reis, biz araca bırakalım mı yoksa?
Yok, siz binin gidin. Ben biraz yürüyeceğim.
Bu ismi çok düşündünüz mü?
Reis öyle uygun görmüş. Vardır bir bildiği. Bacım, sen kendin geçersin değil mi eve? Var mı bizlik bir şey?
Seni götürecek olan tekne 7-8 mil açıkta. Bunun oraya kadar gideceksin. Adresi teslim edene kadar yanından ayırma Ekabir. Başına bir şey gelirse Leyla'ya da Suna'ya da hesabını veremem.
Merak etme. Emanetin başım üstüne.
Cezayir. Lütfen Leyla'ya onu sevdiğimi söyler misin? Beni affetsin. Suna'ya da. Hakkımda kötü konuşma. Beni iyi hatırlamasını istiyorum.
Hiçbir şey bilmeyecekler.
Eyvallah.
Yıkıl karşımdan.
Atla.
Kaptan gidelim.
Bana bak. Seni bırakacağım. Ama bağırmaya kalkarsan bu defa hiç düşünmem, kırarım boynunu. Anladın mı beni? Anladın mı beni?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Anlattım ya sana her şeyi artık. Ne duymak istiyorsun? Yeter artık. Ne yapıyorsun?
Sus.
Adres bilgileri. Bunu nasıl düşürdüm ben? İnşallah yetişirim.
Vay be. Biliyor musun abi? Küçükken böyle bir tekne hayal ederdim. Şimdi ise o hayallerimi benden alıp götürüyor. Ne oldu abi? Niye durduk?
Abi. Lütfen. Lütfen yapma abi. Yalvarıyorum.
Allah kahretsin.
Sen ne yaptın bize Bekir?
Azami. Hı?
Cezayir'e selam ve sevgilerimle.
Yapma. Gözünü seveyim. Bak öldü bilsinler ha. Yaptım de Cezayir'de öldü bilsin. Yalvarıyorum lütfen. Eski günlerin hatırına abi.
Aşka ihanet eden kalpsiz, dosta ihanet eden akılsız, vatana ihanet edense karaktersizdir. Akıl değişir, kalp dönüşür ama karakter değişmez Bekir.
Abi. Abi lütfen.
Japonları bilirsin değil mi? Söz konusu vatana ihanetse kılıcı çeker, kendini harakiri yapar. Şimdi sen de aynını yapacaksın. Cezayir'e sözüm var ama benim elimi kirletme Bekir. Oğlum seni nerede olsa öldürecekler zaten. Bari şerefinden öl. Ters bir şey yapayım deme sakın.
Olur mu abi? Olur mu öyle şey? Söz.
Ya Bekir, dedim sana işte. Vatana ihanet karaktersizliktir. Bu da sana ispatı olsun. Umarım biraz Cezayir'i anlamışındır.
Abi yalvarıyorum sana, yemin ediyorum abi. Eski günlerin hatırına lütfen.
Mağfur öldükten sonra Allah katında günahları affolunmuş kişiye denir kardeşim. Yani bizimkisi isim koymak değil, dua etmektir. Allah günahlarını affetsin. Senden bir şey yapmanı isteyeceğim Ekabir. Zor. Bekir. Ama yapacaksın. Bekir'i öldüreceksin. Söz konusu vatansa affı bize düşmez. Ben üzerime düşeni yaptım. Aileme ihanet etti, affettim. Dostuma ihanet etti, affettim. Bana ihanet etti, affettim. Ama bu memlekete ihaneti affedersem kendimi affetmem. O yüzden başka yolu yok. Bekir'i öldüreceksin.
Tamam. Sen öyle diyorsan sıkıntı yok.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.